Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan O merkezi daire dilimi biçimindeki kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıdın CD doğru parçası boyunca katlanması sonucu B noktasının O noktası ile çakışması şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre AC yayının ölçüsü kaç derecedir? Şekli katlandığı yerden tekrar açalım. Katlamadan dolayı CD OB diktir. OD DB eşittir. AA diyelim. OC çizdiğinizde OC, OB, OA yarıçaptır ve 2A'dır. COD dik üçgeninde hipotenüs dik kenar iki katı. Dolayısıyla bu dik üçgen 30-60-90 dik üçgenidir. A'nın gördüğü açı 30'dur. 90-30 iken şu açı 60'tır. AOB açısı 140'tı. 140'tan 60 çıkardığınızda şu açı 80 olur. Merkez açı gördüğü yerin ölçüsüne eşit olacağından dolayı AC 80 derece olur. Bu durumda doğru yanıt B'dir.